Sal mı yapsak?
Sal olmaz. Hiç mi Lost seyretmedin?
Geri dönmeliyiz.
Ayrıca orası Survivor adası. Lost adası değil.
Burası Survivor beyler, burası Survivor.
Lost'un sonu nasıldı ya?
Lost çok bozdu. Bayağı bozdu yani. İnanılmaz bozdu yani. Çok fazla bozdu. Normal öyle böyle bozmadı yani.
Lost'un sonu nasıldı ya?
Lost çok bozdu. Acayip bozdu. Öyle böyle değil yani. Bayağı bozdu. İnanılmaz bozdu Lost. O kadar bozdu. Önünü alamadık yani. Öyle bozdu.
Lost'un sonu nasıldı ya?
Lost çok bozdu. Bayağı bozdu yani. Öyle böyle değil. İnanılmaz bozdu. Çok fazla bozdu yani. Öyle bir, o kadar bozdu. Önünü alamadık, öyle kötü bozdu yani. Böyle bozdu, bozdu, bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik, iyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu, bozdu, gitti yani. Lost'un bıraktım ben de bu Lost'u. Daha nasıl bozulur ya dedim. Bu, bu kadar daha fazla bozulmaz herhalde dedim ben. Ben bir yerde duracak onun bozulması diye bekledim. Ama gene bozdu.
Ne oldu ki peki?
Vallahi ben izlemedim.
Tamam lan. Buraya konsantre olun, tamam mı?